Çerçevesiyle refah payı dahil ücretlerde yüzde kırk beş zam yapıyoruz. Böylece en düşük kamu işçisi ücretinde on beş bin liraya çıkarıyoruz. Başkaca iş birimi ödemesi bulunmayan işçilerimize yüzde dört ile yüzde altı arasında prim ödemesi uygulamasını da bu sözleşmeyle getiriyoruz. Ayrıca gazi, terör mağduru ve şehit yakını işçilerimizin çıplak ücretlerine yüzde onluk ilave yapıyoruz. Fazla çalışma ücretlerinde ise yüzde yetmişlik artışa gidiyoruz. Gece çalışanların ücretlerinin de yüzde sekiz zamlı ödenmesini öngörüyoruz. Giyim ve yemek yardımlarının rakamlarını güncelleyerek ücret zammı oranında artırıyoruz. Ek ödeme, sosyal yardım ödemesi, hizmet zammı, tediye dışı ikramiye gün sayısı gibi başlıklarda da artışlar da yapıyoruz. Toplu sözleşmenin işçilerimize, kurumlarımıza hayırlı olmasını özellikle diliyorum.